Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hem Shiba'ya değineceğiz hem de Bitcoin'e değineceğiz. Bitcoin'deki E T F'lere de vurgu yapacağım arkadaşlar. Bazı sorular var. Yani e, gelecek olan ya da onaylanacak olan E T F'lerin Bitcoin'e ne gibi yararı olacak diye sorular oluyor. Bunu da belirt, bunlara da e, cevap vermeye çalışacağım ama burada önemli bir gelişme var Shiba tarafında. Bone ve Leash neden yükseldi sorusunun ana cevabı da bu zaten. Yani cevabı tam olarak bu arkadaşlar. Şimdi Kusama bir makalesinde bir demeç verdi arkadaşlar. Burada Ağustos ayında e, Toronto'da bir blockchain konferansı var. O konferansta Kusama, yani Ağustos ayında e, o konferansta Shibarium lansmanını onaylayacak arkadaşlar. Tüm mesele bu. İkincisi ise biliyorsunuz merkeziyetsiz borsası var Shiba'nın. Shiba Swap. Bunda da bir güncellenme, yenilenme geliyor. Bu iki olgu Shiba'da Leash ve e, Bone'de yükselişleri bize gösterdi arkadaşlar. Evet, Shiba durgun. E, Shiba'da peki Shiba durgun fakat belirteçler yükseliyor. Leash, Bone gibi. Shiba'ya ne olacak? Bunda da görecek miyiz yükseliş? Arkadaşlar ben bu yükselişin daha çok o lansmanda, yani tamamen aktif olarak önümüze geldiğinde bu ekosistem tam olarak bu çarklar dönecek ve çalışmaya başlayacak. İşte oradaki serüven Shiba'ya da yarayacağını düşünmekteyim. Bir önümüze gelsin, göreceğiz dostlar. Şimdi gelelim Bitcoin'de ve E T F'lerine arkadaşlar. Arkadaşlar Bitcoin uzun zamandır biliyorsunuz otuz bin doların üzerine çıkamıyordu. Çıksa da geri düşüyordu. Fakat artık otuz bin doların üzerinde kuvvetli duruyor. Ve bu saatten sonra buradan üç dört gün önce de biz şeyi gördük. Amerika Birleşik Devletleri işsizlik verilerini falan da geldik. Orada sakat bir durum da görmedik. Ha on iki on üç Temmuz, bunu da buradan vurgulamak istedim. Bu aralarda yine bir işsizlik verileri gelecek arkadaşlar. Buralarda bir oynak seyir görebiliriz. Ama piyasanın nabzını tuttuğu en önemli gelişme şu arkadaşlar. E T F. Yani e, dünyanın en büyük varlık e, yönetim şirketi biliyorsunuz BlackRock'un e, S E C'e verdiği, S E C'e sunmuş olduğu E T F'lerin onaylanması. İşte piyasa bunu buna odaklı arkadaşlar. En önemli gelişme de bu olacak. Eğer onaylanırsa zaten Bitcoin'deki yükselişin e, ana sebebi bu olmuş olacak. Ha Bitcoin'de bu durum olmasaydı, yani Bitcoin'deki seyir nasıl olacaktı derseniz çökecek miydi? Yok arkadaşlar. Hem halving'i vardı hem şey, kendi dinamikleri içerisinde Bitcoin uzun vadede kendi yolunu bulacaktı zaten. Fakat biz ek olarak E T F'leri gördük. Sadece BlackRock değil, BlackRock gibi, Fidelity gibi bayağı büyük kurumların bu olaya girdiğini gördük. Ve bunun sonucunu bekliyoruz. Peki Bitcoin'e ne gibi yararı olacak da yükseltecek bu E T F, Spot E T F onaylandı. Peki Bitcoin'e neyi yarıyor bunu derseniz. Arkadaşlar bu e, varlık yönetim e, şirketlerinde milyarlarca, trilyonlarca dolar elinde tuttuğu enstrümanlar var. Artık bu paralarla Bitcoin'e endeksli fonu da almış olacak. Yani Bitcoin'e para akacak arkadaşlar kısacası. Bunu belirtmek isterim. Son durum bunlar arkadaşlar. Yeni videolarla görüşmek üzere. Bundan sonra majör, majör coinlere de değineceğim arkadaşlar. Ripple, Solana gibi aktif majör coinlere de bundan sonra değineceğim. Onlarda da ne olduğunu sizlere haber vermeye çalışacağım. Arkadaşlar elimden geldiğince görüşürüz. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın.